Külah.
Prenses Isabella. Ne hale gelmişsiniz?
Ne olacak bu işin sonu? Ey Allah'ım. Sen bizi koru.
Külah. Sakin ol. Beni de telaşlandırıyorsun.
Sana gitmeni söylemiştim. Hatta yardım ettim sana. Ama beni dinlemedin. Beni aldattın. O küçük aklınla oyun oynadın bana. Gördün mü neler oldu? Senin akılsızlığın yüzünden. Bak, onu da yazık ettin. Süleyman'a aşığım. Onun için savaşmak istiyorum dedin. Savaştık. Bitti. Ben kazandım. Sen de onun gibi öleceksin.
Ne yapacağız Nigar Kalfa? Nasıl def edeceğiz bu belayı?
Bilmiyorum. O ses ne?
Neymiş?
Kimse yok.
Hoşça kal prenses. İkisini de yok edin. Koyun bir çuvala, atın denize.
Sultanım, prenses yaşıyor mu?
Kızlar! Kaynatmayın, daha çok işimiz var.
Hayırlı sabahlar ağam.
Sana da Fidan Hatun.
Şu benim ısmarladığım esvaplar ne oldu ağam?
Merak etme, halledecektir.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Hünkârımız geliyor. Çabuk hizaya geçin. Geç, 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 geç. Geç. Gözünün içine bakmayın zinhar. Başınızı kaldırmayın. Hünkârım.
İzabela nasıl?
Çok daha iyi hünkârım. Hekimbaşı birkaç güne kalmaz toparlar dedi.
Âlâ. Bir de ben göreyim nasılmış.
Buyursunlar hünkârım. Eğin başınıza. Ha, kaldırma. Geliyorum.
İzabela nerede?
Hünkârım dairesindelerdi.
Daire boş.
Hay Allah, ne vakit çıkmış.
Bana mı sual ediyorsun?
Haşa hünkârım, ben şey diyeyim.
Eşyaları da toplanmış. Başka bir daireye mi alındı?
Öyle olsa benim haberim olurdu.
Derhal bul onu bana. Derhal.
İşte hünkârım. Eyvahlar olsun, eşyaları da gitmiş. İçinizde prensesi gören olmadı mı? Burnunuzun dibinde kalıyor yahu. Dilinizi mi yuttunuz, konuşsanıza? Nigar Kalfa ile Gül Ağa nerede? Ha? İhtiyaç olduğu zaman ortalıktan kaybolurlar. Git bul onları hadi çabuk. Çabuk git uyandır. Her yer aranacak. Her yer didik didik.
Gülşah neredesin? Gel yardım et.
Sultanım, prenses kayıp.
Nasıl kayıp?
Odasında yok. Eşyaları toplanmış. Çıktığını gören duyan olmamış.
Nasıl olur? Kuş olup uçmadı ya. Bir yerdedir.
Sultanım, dün gece Nigar'la Gülağa'yı çamaşırhanenin önünde gördüm. Şüpheli bir halleri vardı. Ne yapacağız, bu beladan nasıl kurtulacağız diye konuşuyorlardı. Bence kesin prensese bir şey yaptılar. Belki de çamaşırhaneye kapattılar.
Demek öyle. Gel benimle.
Ortalık ayağa kalktı, siz uyuyorsunuz.
Hayırdır Daye Hatun? Ne oldu? Biz her gün bu vakit kalkıyoruz.
Doğru vallahi. Ne oldu ki?
Prenses kayboldu.
Ah.
Eğlenme bizimle Daye Hatun. Ne kaybolması? Olur mu hiç?
Daye Hatun. Ne anlatıyor bunlar? Ne yalanlar söylüyorlar? Suçlarını inkar mı ediyorlar? Gülşah görmüş bunları. Çamaşırhanenin önündelermiş gecenin bir vakti. Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız bu beladan diye konuşuyorlarmış.
Ne yapıyordunuz orada?
Prensesi oraya kapattılar belli ki.
Cevap versenize.
Vallahi öyle bir şey yok Daye Hatun. Gece rahatsız oldum. Çok terlemişim. Çarşafımı değiştirmeye gittim. Gül Ağa da su içmek için kalkmış. Görünce yardım etti. Sonra sohbet ettik biraz. Neler uyduruyorsun sen Gülşah?
Ne uydurması? Gözlerimle gördüm Daye Hatun.
Vallahi biz bir şey yapmadık.
Şimdi anlarız. Daye Hatun çamaşırhanenin kapısını açtır. Siz de geliyorsunuz.
Ben anahtar bulayım.
Gitme. Kır şu kapıyı.
Daye Hatun.
Sana ne diyorsam onu yap.
Sultanım, çocuklar uyandı.
Hı. Esma halleder. Sen git ne olmuş öğren. Şimdiye fark etmişlerdir her şey. Ortaya çıkarsa ne yaparız?
Sultanım, bağışlayın.
Söyle.
Nigar Kalfa'nın ne yaptığı malum. Paşa ile birlik olup yine oyun oynadı size. Ya konuşursa, anlatırsa her şeyi.
Sen işine bak. Nigar Kalfa'nın zamanı da gelecek elbet.
Sen dur. Nereye sakladınız onu? Prenses nerede?
Görmedik sultanım. Bakın yok.
Vallahi bizim alakamız yok sultanım.
Siz kimi kandırıyorsunuz? Hürrem emir verdi, siz de yok ettiniz değil mi?
Nerede şu prenses?
Ne oldu Nilüfer? Bir şey öğrendin mi? Mahidevran.
Ne haber getirecekti sana Nilüfer? Yoksa prensesle mi alakalı?
Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Ne diyorsun sen?
Haberin yok mu? Prenses gitmiş. Hiçbir yerde bulamıyorlarmış.
Hı? Nasıl? Nereye gitmiş?
Bunu ancak sen bilebilirsin. Bir de sadık bendelerin.
Ne diyorsun sen?
Adım kadar eminim. Ona bir şey yaptınız. Belki de öldürdünüz zavallıyı.
Yok böyle bir şey. Hayal kurma boş yere.
Sana söylemiştim. Çok büyük bir hata yapacaksın diye. Al işte. Başın büyük belada.
Saçmalama. Ben hata falan yapmadım. Çık dışarı.
Prenses Isabella'yı korumanız için bilhassa uyarmıştım sizleri. Benim kelamımın bir kıymeti yok mu? Olanlara bakılırsa yokmuş.
Estağfurullah paşam. Sizin ağzınızdan çıkan her şey bizim için emirdir. Lakin paşam, vallahi de tillahi de şaştım. Ne olmuşsa olmuş, kaşla göz arası sırra kadem basmış.
Mutlaka bir gören bir duyan olmuştur.
Kim var kim yoksa sorguya çekildi. Kimse bir şey bilmiyor. Lakin paşam, belli ki birileri yardım etmiş.
Büyük hata. Bunun affı mümkün değil. Kimin parmağı varsa bu işin içinde bizzati ellerimle vereceğim cezasını. Bir şey öğrenirseniz bana haber verin. Şimdi yıkılın karşımdan. Gel Kalfa, benimle gel.
Yürü yürü.
Gözlerinin önündeki kadına sahip çıkamadılar.
İçeriden yardım almadan kaçması mümkün değil validem. Her şeyi de kitabına uydurmuşlar. Hiçbir iz yok.
Ne malum kaçtı? Belki de öldürmüştür.
O kadar ileri gidebileceğini düşünüyor musunuz gerçekten?
Hürrem bu. İstediğini elde etmek için her şeyi yapar.
Eğer Hürrem'in işi ise bunu ispat edin daye. O vakit kimse alamaz onu elimden.
Validem, sultanım.
Duydun mu olanları?
Duydum validem. Hürrem yaptı bunu. Malum, prensesin yegane düşmanı o.
Lafla olmaz Mahidevran. Bu söylediklerini kanıtlayacak bir şey var mı elinde?
Yok. Lakin az evvel Hürrem'le konuştum. Gözlerine bakmanız yeterli. Nasıl kibirli.
Nigar Kalfa, ne yaptın sen?
Vallahi billahi söylediğinizi aynen yaptım paşam. Zehiri koydum yemeğine. Sonra da bizzat kendi ellerimle götürdüm.
Nasıl kayboldu peki? Göğe yükselmedi ya.
Ben uykudayken Hürrem Sultan geldi. Meğer gidip bakmış. İkisini de zehirlenmiş görünce üstüme yürüdü. Bana oyun ettiniz diye esip gürledi. Ben inkar ettim elbette. Lakin bana inanmadı, çıktı gitti.
Üstüne kalmasın diye ortadan kaldırdı hemen. Bir çuval inciri berbat ettin.
Paşam.
Yıkıl karşımdan!